Cemre yanında olmadığına göre temelli dönmedi.
Konuşmaya geldim.
Peki canım, dinliyorum.
Yüzüm ne kadar beyaz olmuş. Bu ne kız? Ölecek gibi.
Boşanmak istiyorum.
Yok kız, öyle deme kız.
Dur beceremedim daha. Bu ne kapkara kara kara oluyor ya.
Bak
Ne oldu? Neye şaşırdın?
Konuşacak herhalde İlkay.
He?
Bak bana geldi yayın.
Kim geldi?
Canlı yayın İlkay geldi.
He, sana geldi mi?
Ha.
Ana bu ne kız? Tüyler uçuşuyor. Kız buna ne oldu?
Nasıl mutlu oldun?
Ayarlayamadım Uğur bu akşam. Dur aman dur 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 hemen yazdılar. Dur ayarlayamadım yayını şeyi.
Yeni evliler.
Dilara geldi. Dilara'cığım bekle az.
Ama görünmeleri dışında her şey sorun değil.
Bu ne ya? Bir şey oldu, telefona renkler gidiyor.
Yine aynı muhabbetler.
Ay öcü gelmiş.
Ben de çok sıkıldım.
Olmuyor böyle oluyor. Bu ne ya donuk donuk ya. Neyse hoş geldin. Ölü gibi suratım.
Peşinden.
Kimse görmesin, kapatayım. Anam yüzüm ne kadar kötü oldu böyle. Bana ne oldu kız?
Beni yalnız bırakmana, kendimi sorgulamama neden olmana.
Teyze diyor. Hoş geldin diyor.
Ya ben sevilmek istemiyorum.
Derya hoş geldin canım. Ben ayarlayamadım bu akşam şeyi kamerayı ya.
Bunun suçlusu benim öyle mi?
Allah Allah. Kapkara bir şeyler oldu. Az ben kapatıp tekrar açacağım.
Bu konularda biraz hala kırsal bakıyorsun. Bir türlü kendini modernleştiremedin.
Buse.
Anlıyorum seni de. Alışmışsın sürekli bağırılıp çağrılıp her şeyi böyle halletmek.
Allah Allah ya böyle oldu ölü gibi ben anlamadım ya.
Ben özgür
Neyse boş ver. Oraya baksana, oraya bir izle bakalım yayından nasıl gözüküyor.
Ne giydiğime, ne kahkahama, ne motivasyonuma sebep
Merhaba, hoş geldin Dilara burada.
Ha senin o kafanda kurduğun şey yani zorbalık bir kadını zapturapt
Bak rengime baksana, ayarlayamadım. Telefona bir şey olmuş.
Hiçbir ilişkinin ilgi odağı olamaz.
Belli.
Gördün mü rengimi?
Bir kadın sevilmediğini anlar Giray.
Göremedi.
Bunun kıskançlıkla, kurallar koymakla hiçbir alakası yok.
Fatura bana kesildi yani öyle mi?
Hiçbir şey kesilmedi.
Allah Allah.
Ama ben gidiyorum.
Bakamadın mı?
Ne istediğini bilmiyorum belki. Ama ne hissettiğini çok iyi biliyorum.
Siyah gösteriyor.
Evet ya.
Ben seni seviyorum.
Az ben bir dakika şunu kapatacağım arkadaşlar, az bir dakika.
O yüzden
Ay bir dakika bir dakika. Kapatıyorum arkadaşlar.